Trabzonspor için artık skora değil oyuna bakılması gereken dönemden geçiyoruz. Çünkü skora bakılması gereken dönemde biraz topu rakibine bırakarak o skorları alan bir Abdullah Avcı Trabzonspor'u vardı. Şimdi biraz daha oyuna dokunmaya başladılar ki bence buna mağlup olmalarına rağmen Galatasaray maçının ilk kırk beş dakikası itibariyle de yapmaya başladıkları bir şey. Oyunu rakip sahaya yığıyorlar. Topla ve topu kontrol ediyorlar, oyunu kontrol ediyorlar. Fakat mesele bu oyunu, bu hakim oyunu oynarken üretkenlik konusunda. Bunda biraz e, sazı eline alacak üst düzey oyunculara ihtiyaçları var. Fakat özellikle forvet hattında çok kopuk kopuk performanslar var Erkut. Forvet hattının en önemli detayı şudur. Mesela Afobe ile Ekuban ve Nwakaeme uyumu Trabzonspor'un bu iyi oyununu taçlandıracak hikayedir. Ama sanki e, Afobe ya da Djaniny başka bir takımda oynuyorlar, başka bir maçı oynuyorlar. İşte Ekuban'la Nwakaeme başka bir maçı oynuyorlarmış gibi bir durum söz konusu. Yani maçın son saniyelerine kadar Djaniny oyunda kaldı mesela. Hiçbir etkinliğini hissetmedik. Ya Afobe oyuna girdi. Tabii biraz Abdullah Hoca baktı ki bireysel anlamda yaptığı oyuncu değişiklikleriyle değil, daha çok dizilişle bu oyunun kaderi değişir. Dizilişle değiştirdi. Çift santrafora döndü. Daha fazla top kesmeye başladılar ki golde e, tabii şimdi görüntü olmadığı için biraz konuşurken hayal etmeleri lazım herkesin. Golde Nwakaeme topu keserken dört Trabzonspor'u ceza sahası içerisine koştu. Ve altmış sekizinci dakikada çift santrafora döndükten sonra bunu daha fazla denedi zaten Trabzonspor. Yani gelen bir puan büyük bir başarı mı? Hayır. Ama oyunu kurtarırken yapılan B planının, uygulanmaya çalışan oyunun karşılığını aldı Trabzonspor. Bunun dışında kolay gol yiyen bir takım değil Trabzonspor. Kolay pozisyon veren bir takım değil. E, oyunu düzeltmeye çalışması çok doğal. Bugünkü gibi skorlar çıkar ortaya. Çok anormal bir durum değil. Mesela cılız birkaç pozisyonda Nwakaeme doğru seçimleri yapabilmiş olsa Trabzonspor işin galibiyet tarafına da geçebilirdi. Çok net bir pozisyonu var ama biraz da Antalyaspor tarafından bakmak lazım. Antalyaspor deplasmanda Galatasaray maçında da bu savunma disipliniyle oynadı. Rakibi on kişi kalmış olmasına rağmen bu disiplinden hiç ödün vermedi. Trabzonspor için iyi bir tecrübedir. Çünkü şampiyonluk potasına girdiğin dönemde de hep bu tip rakiplerle oynarsın. İyi kapanırlar, kolay pozisyon vermezler, boş alan bırakmazlar. Yani bu iyi bir tecrübe Trabzonspor için. Bu tip maçları da çözmesi gerektiğini öğrenecek Trabzonspor.